Değerli arkadaşlar, Karacan T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz trigonometrinin devamı şeklinde olacak. Kosinüs teoremi. A B C üçgenin kenar uzunlukları A, B ve C olsun. Üçgenin kenarları arasında A'nın karesi eşittir B'nin karesi artı C'nin karesi eksi iki çarpı kenarlar çarpımı çarpı cos A. B'nin karesi eşittir A'nın karesi artı C'nin karesi eksi iki çarpı A çarpı C çarpı cos B. C'nin karesi eşittir A kare artı B kare eksi iki A B çarpı cos C şeklinde bağıntımız var. Evet arkadaşlar, burada kosinüs teoremi e, nasıl anlayacağız çözmemiz için iki kenarı biliyorsam, aradaki açıyı biliyorsam karşıdaki kenarı bulabiliyorum. İki kenarın oranını biliyorsam ve karşı kenarı biliyorsam, aradaki açıyı biliyorsam, bu iki e, bilinen kenar arasındaki açıyı biliyorsam kos teoremi uygulayabiliyorum arkadaşım. Evet, bunlara dikkat ediyoruz. Bakalım sorumuza. Örnek kırk dokuz. A B C üçgeninde A B dört, A C beş, B C altı santim ve B A C alfadır. Buna göre cos alfa ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi kosinüs teoremi uygulayacağız. Çünkü üç kenarı biliyorum. Aradaki açıyı bulmam için cos teoremi olmalı. Peki arkadaşlar, yapalım biz bu soruyu. Evet, nedir? Açının karşısındakinin karesi. altının karesi eşit olmalı. dördün karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı kenarlar çarpımı, bilinen kenarların çarpımı çarpı cos alfa. Peki bu otuz altı oldu arkadaşlar. on altı artı yirmi beş oldu. Eksi iki çarpı e, bunları çarpalım arkadaşım. E, sekiz, beş kere sekizin kırk yapar. Evet. Bunu çarpmış olduk. kırk cos alfa oldu. Peki bunu bu tarafa atarsak nedir? E, kırk bir buradan otuz altı eksi beş oldu. Eksi beş bölü eksi kırk nedir arkadaşlar? Cos alfayı verir. Cos alfa da nedir? Cos alfa evet bir bölü sekiz olmalı.
Örnek elli. A B C üçgeninde A B dört, A C altı kök üç, B C X birim ve B A C otuz derecedir. Buna göre X kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar kosinüs teoremi yapalım. Nedir? Evet, yapalım. X'in karesi eşit olmalı. Açının karşısındakinin karesi eşit olmalı. dördün karesi artı altı kök üçün karesi eksi iki çarpı dört çarpı altı kök üç çarpı kos alfa. Evet, kos alfa. Peki burada nedir arkadaşlar? Kos otuz diyor. Kosinüs otuz, sinüs altmış. O da kök üç bölü iki olduğunu unutmuyoruz. Evet, x'in karesi eşit olmalı. dördün karesi on altı artı e, altı kök üçün karesi otuz altı çarpı üç yüz sekiz yapar. Eksi iki çarpı dört çarpı altı kök üç çarpı kosinüs otuz sinüs altmış kök üç bölü iki olduğunu e, yazalım arkadaşlar. Evet, bu da nedir? üç. E, üç kere altının on sekiz, dört tane on sekizin yetmiş iki. X kare eşittir. Buradan e, yüz, yüz yirmi dört eksi yetmiş iki. Nedir arkadaşlar? Burada farkımız e, çıkarma işlemi yapalım. elli, elli iki. elli iki nedir? iki kök x kare eşittir elli iki ise dört çarpı on üçten iki kök on üç olmalı. Örnek elli bir. A B C üçgeninde B D dört birim, B E beş birim, E C üç birim, A D altı birim, D E altı birim, A C X birim olduğuna göre X kaç birimdir? Şimdi bizim burada kosinüs teoremi olduğunu nereden anlayacağız? Burada üç kenarı belli. Biz açıyı bulabiliriz. Açıdan tekrar bir kos teoremi yapabiliriz. Evet, bunu çözmeye çalışalım arkadaşlar. Nasıl çözeceğiz? Şu şekilde. Evet, şurada bizim neyimiz var? Kos teoremi yapalım. Buraya alfa diyelim. altının karesi eşit olmalı. dördün karesi artı beşin karesi. Eksi iki çarpı dört çarpı altı çarpı kos alfa. Evet, buradan otuz altı eşit olmalı. dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş. Eksi iki çarpı dört çarpı altı çarpı. Evet, burası altı değil beş arkadaşlar. Evet, buna dikkat ediyoruz. beş çarpı kos alfa.
Evet, buradan nedir arkadaşlarım? Buradan beş gelir. Eksi beş bölü. Buradan da eksi eksi kırk geldi. Eşittir kos alfa ise, evet dikkatli oluyoruz. Kosinüs alfa bir bölü sekiz. Kos alfa ne bulduk arkadaşlar? bir bölü sekiz bulduk. Peki tekrar kos alfa yapalım. Evet, hemen açının karşısındakinin karesi x'in karesi eşit olmalı. onun karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı on çarpı sekiz çarpı kos e, alfa bir bölü sekizdi. Bunu da yerine yazalım. Bunu yazdık arkadaşlar. Burada sadeleştirme işlemi oldu. yüz, yüz altmış dört, yirmi çıktı. yüz altmış dörtten yirmi çıkardık arkadaşlar. X kare, x kare yüz kırk dört. X'imiz de nedir arkadaşım? X de on ikidir. X'i bulmuş olduk. Örnek elli iki. Burası yüz seksen eksi teta. Evet, iki tane kosinüs teoremi yapacağız. Karelerini alıp birbirine eşitleyeceğiz arkadaşlar. Yapalım. Bizim burada nedir? A artı birin karesi artı A artı ikinin karesi eksi iki çarpı A artı bir çarpı A artı iki çarpı cos yüz seksen eksi teta. Eksi ile eksiyi artı yapalım. Burası cos teta olsun. Evet, yüz seksen eksi teta eksi olduğu için eksi de artı oldu. Şimdi biz bunu açalım. Buradan ne geliyor? A artı birin karesi. Evet, e, bu böyle kalsın. Diğerinde de artı bir olduğu için gidecek. A kare artı dört A artı dört. Buradan artı iki tane A artı bir var. Burada da A artı iki cos teta. Şimdi e, diğerini de açalım. Diğeri de neydi arkadaşlar? A artı birin karesi artı A kare eksi iki çarpı A artı bir çarpı A çarpı cos cos teta cos teta. Evet, bunu da e, böyle kalsın. Bu da aç, açtığım zaman evet bunlar birbirine neydi arkadaşlar? Eşitti. Bunlar birbirine eşitse A artı birler gitti. E bu A kareler de gitti. Bizim elimizde ne kaldı? dört parantezinde A artı bir. Evet, A artı birleri de sadeleştiririz. Buradan dört parantezini alırsam burada e, A artı birle dört kalır. E, dört parantezini aldım. A artı bir. A artı bir. Bunu göstereyim arkadaşlar. iki tane A artı bir çarpı A artı iki çarpı cos theta. Evet, cos theta Bu A artı birleri buradan da götürelim. Evet, A artı birler gitti. Burada dört kaldı. Evet, dört artı iki tane A artı iki çarpı cos theta eşit olmalı. Eşit olmalı. Burada ne kaldı? Ee, iki tane A cos theta. Evet. Eksi iki A cos theta kaldı. Bunu bu tarafa atarsak arkadaşlar, evet, dört eşit olmalı. Nedir? Diğer tarafa atınca eksi iki cos theta, e, bir de e, A artı iki kaldı. E, burada da eksi iki A cos theta var. Buradan parantezi alırsak eksi, evet, hangi parantez alacağız? Eksi iki cos theta parantezini alırız. Evet, e, eksi iki cos theta. Eksi iki cos theta parantezini aldığımız zaman burada ne kaldı arkadaşlar? A artı ikimiz kaldı. E, eksi buradan da e, eksi iki olduğu için artı A kaldı. Evet. Artı A kaldı. Burada da dört var. Evet arkadaşlar, dört eşit olmalı. Nedir? Eksi buradan da iki parantezini alınca A artı bir kaldı. Eksi dört oldu. dört parantezinde, şunu görmeyelim artık. E, dört parantezinde cos theta e, çarpı A artı bir oldu. Evet, ikisini buraya yazmış olduk. Şurada gitti. Evet, bizim cevabımız bir bölü eksi bir bölü A artı bir nedir? Uzun bir soru arkadaşlar. Evet, bunun cevabı E seçeneği. Örnek elli üç. A B C D eşkenar dörtgeninde A B üç birim, A yüz yirmi, B E D F bir birim olduğuna göre E F kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar burada e, bizim bu paralel kenarı iyi kullanmamız lazım. Bizim bunu bu şekilde yaparsak biri buraya taşımış oluruz. A B üç birimdi. O zaman bir, bir daha iki, buraya bir kaldı. Peki e, bizim diğer kenarımız A D belli mi? Eşkenar dörtgende o zaman belli ise eşkenar dörtgen A B üç birim ise bu da üç birim arkadaşım. Evet. Evet, üç birim. Bize neyi soruyor? Buradan paralellikten yüz yirmi olur. E F'yi sorduğu için kosinüs teoremi yapacağız. Biz bunun x'in karesi eşittir birin karesi artı üçün karesi eksi iki çarpı bir çarpı üç çarpı cos yüz yirmi kosinüs altmış sinüs otuz. O da bir bölü iki, yalnız e, eksi olduğu için şurası artı olacak, bir bölü iki, ona dikkat ediyoruz. Şuradan götürüyoruz arkadaşım. O zaman nedir? on, on üç. Evet, x kare on üç ise x de nedir? Kök on üçtür. E F'yi soruyor. Evet, eksi ikinci bölgede kosinüs. Ona dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Örnek elli dört. A B C üçgeninde A açısı altmış, B on iki birim ve E C B on iki birim, C de on birim olduğuna göre A kaç birimdir? Evet, bir A B C üçgeni çizelim arkadaşlar. A B C üçgeni. A açısı altmışmış. B neymiş arkadaşım? on iki. C de onmuş. C de onmuş. Peki bize A kaçtır diye soruyor. Kosinüs teoreminden çözersiniz. A kaçtır? Burayı soruyor. İsterseniz de arkadaşlar otuz altmış varsa otuz ve kırk beş ve altmış derecenin karşısına dik çizerek de çözülebilir. Ama biz bunu kosinüs teoreminden çözelim. A'nın karesi eşit olmalı. onun karesi artı on ikinin karesi eksi iki çarpı on çarpı on iki çarpı kosinüs altmış sinüs otuz, o da bir bölü iki. Evet. Buradan bunlar gidecektir. yüz yirmi. E bu yüz yirmi ise arkadaşım burası yüz kırk dört ise e, yüz kırk dört ise kırk dört. Evet. Buradan ne geldi? Kosinüs ama e, buradan e, eksi olduğu için kosinüs neyi soruyor bize? A'yı sorduğu için arkadaşlar yüz, e, burası yüz yirmi geldi. E, kırk dört, yüz kırk dört. Evet. yirmi, yüz kırk dört. A kare yüz artı yüz kırk dört eksi burası yüz yirmi oldu. E burası yirmi dört geldi. yüz yirmi dört, dört çarpı otuz bir. Evet. A eşittir iki kök otuz bir olur. Evet. İşlemi bu şekilde çözmüş oluruz. Evet. Dikkatli oluyoruz arkadaşım. Örnek elli beş. Yukarıda şekilde verilen D A B C dört yüzlüsünün D köşesinden geçen ayrıtları birbirine diktir. Hmm. Evet. Şimdi e, D B üç santim, D C iki santim, D A bir santim. B A C alfa olduğuna göre kos alfanın değeri kaçtır? Şimdi dikse arkadaşım, bu ayrıtlar birbirine dikse, bir de arkada var, ona dikkat ediyoruz. Dikse kök beş olur. Peki bu dikse kök on olur. E, bu da dikse kök kaç olur? E, üçün karesi, ikinin karesi dokuz, kök on üç.
Evet, Pisagor bağıntısı yapmış olduk arkadaşlar. Buradan çözmüş olduk. Evet, biz bir kosinüs teoremi uygulayacağız. Açının karşısındakinin karesi on üç. E, o, kök on var burada. on, on artı kök beş eksi iki çarpı kök on çarpı kök beş çarpı kos alfa. Şimdi burada değerimiz e, eksi bu tarafa atarsak eksi iki olur. E, bu bölü burada değerimiz nedir? elli. Kök elli var. iki kök elli oldu. Bunlar da sadeleşti arkadaşım. Eksi bir bölü ne oldu? Kök elli eşittir kos alfa. Evet, kos alfa değerimiz bu. Bu da nedir? E, şu şekilde yapabiliriz. Kos alfa bir bölü beş kök iki eşleniğiyle çarparsanız arkadaşım, ama eksisi var, dikkat ediyoruz. Kos alfa. Burada e, burada da eksi var. Eksinin eksiye bölümü hani artı olacaktır. Bunu da unutmuyoruz. Evet. Eşleniğiyle çarpınca beş e, kök iki kök iki bölü nedir? Şu tarafa alalım. Evet, kök iki bölü kök ondur. Evet, kök iki eşleniğiyle çarptık. Kök iki bölü ondur burası. Var mı cevaplarda kök iki bölü on? Evet, cevabımız Edirne'dir. Evet, dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sinüs teoremi arkadaşlar. A B C üçgeninde kenar uzunlukları A B C olsun. Evet, A bölü sinüs A, yani e, uzunluğu kenarı bölü açısı eşit olmalı. Bu kenarın e, ölçüsü bölü açısı arkadaşım. E, diğer C kenarın ölçüsü bölü uzunluğu bölü açısı bize sinüs teoremi. A bölü sinüs A, B bölü sinüs B, C bölü sinüs C. Evet, sinüs teoremi R arkadaşım bunu bize veriyor. Sinüs teoremi A bölü sinüs A, B bölü sinüs B, C bölü sinüs C olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Örnek elli altı A B C üçgeninde buna göre A C kenarının uzunluğu kaç birimdir? Şimdi e, bunu arkadaşlar sinüs teoreminden çözebiliriz. Biz buraya A diyelim. Sinüs teoremi neydi? A bölü sin altmış eşit olmalı.
üç kök iki bölü sin kırk beş. Bu da A bölü sinüs altmış kosinüs otuz kök üç bölü ikiye eşit arkadaşlar. Bu da üç kök iki bölü kök iki bölü ikidir. Şu ikiler gider. E bunlar da buradan sadeleşince cevabımız bak kök ikiler de gider. A eşittir üç kök üç. Doğru cevabımız E olur. Örnek elli yedi arkadaşlar. A B C üçgen olduğuna göre tanjant C'nin ifadesi değeri kaçtır? Şimdi e, A C B artı doksan A B C'yi veriyormuş. A C B. Yani biz bunu bir yazalım. Biz buraya alfa dersek A B C neymiş? doksan artı alfaymış. Evet, A C B biz buraya alfa dediğimizde bu da doksan artı alfa. Şimdi e, bizim bu sinüs teoremi yazalım. on dört bölü sin doksan artı alfa, evet, eşit olmalı altı bölü sin alfa. Şimdi on dört bölü bu sinüs doksan artı da ve iki yüz yetmişlerde iki yüz yetmiş artı eksi de neydi? İsim değiştiriyordu. Sinüs kosinüs oluyordu. Kosinüs sinüs oluyordu. İsim değiştiriyordu arkadaşlar. O zaman sinüs olduğu için buna ne yazıyoruz? Kos alfa. Evet. Eşit olmalı altı bölü sin alfa. Evet, sinüs ikinci bölgede bunu da unutmayacağız. Artı olduğu için kosa da artı yazdık. Peki bize tanjant C'yi soruyor. Sin alfa bölü kos alfa nedir? üç bölü yedidir arkadaşlar. Biz zaten bu da tanjant C'yi verir. Yani alfayı verir. O da cevabımız üç bölü yedidir. Alan formülü. Evet arkadaşlar. A B C üçgenin alanı, iki kenarı biliyorsam, aradaki açıyı biliyorsam e, arkadaşlar formülüm bir bölü iki çarpı bildiğim kenarlar çarpımı çarpı aradaki açının sinüsü. Sinüslü alan formülü diyoruz biz buna. Evet, bir bölü iki A B sin C, bir bölü iki A C sin B, bir bölü iki C B sin A. Aradaki açının sinüsü. Kenarlar çarpımı çarpı aradaki açının sinüsü. Evet, dikkat ediyoruz arkadaşlar. Dikkatli çözmemiz lazım. Çünkü sinüs bazen dik üçgen oluyor. Bazen verilen değer oluyor. Bunları iyi kullanmamız lazım. Bazen alan oluyor. Evet, örnek elli sekiz. Burada nedir? Bu alanların eşit olduğunu söyleyebiliriz. Biz bunu nereden söylüyoruz? Evet, üçgende alanda. Tabanları aynı. Yükseklikleri de aynı üçgenlerin alanları da aynıdır. O zaman bu üçgenlerin alanları aynıysa bize neyi sormuş? Sinüs teta'nın değeri. Biz buraya y diyelim. Az önceki kuralı uygulayalım. bir bölü iki çarpı iki çarpı y çarpı sinüs kırk beş. Kök iki bölü iki bölü Evet, buradan yapalım. bir bölü iki çarpı bildiğimiz kenar iki kök iki. Diğer kenarımız y sinüs teta. Neye eşitmiş? bir bölü bire alanlar oranı. Peki bunlar gider. Evet, y'ler de gider. Şu ikiler de gider. Peki bizim buradan ne eşitliğimiz var? Kök iki bölü iki eşit olmalı. Kök iki sin teta. Evet, çapraz çarpımı yaptık. Birbirine eşitledik. Bunlar da gitti. O zaman bir bölü iki sin teta oldu. Sinüs teta'nın değeri arkadaşlar bir bölü iki olmuş oldu. Cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Evet, bir diğer sorumuz elli dokuz. A B C dik üçgen, A D diktir A C, A B diktir B C, A D sekiz birim, A B beş birim, B C on iki, A B D'nin alanı nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar burada bizim ne yapacağız? Evet, biz buraya alfa diyoruz, buraya beta diyoruz. Alfa ile beta'nın toplamı doksan arkadaşlar. O zaman bu da alfa olur. Peki az önce öğrendik. Alan nasıl yapıyorduk? bir bölü iki çarpı taralı alan. bir bölü iki çarpı bildiğim kenar beş, diğer kenar sekiz. Aradaki açının sinüsü. Sinüsü de buradan alıyoruz. Sinüs nedir? Karşı bölü hipotenüs olduğu için bu da on üçtür. Evet, beş bölü on üç. Peki bizim burada neyimiz var arkadaşım? Sadeleştirme işlemi varsa yapıyoruz. dört. Evet, yirmi beş çarpı dört yüz bölü on üç. Cevabımız C seçeneği. Örnek altmış. A E altı, E B dört birim, B C üç birim, C D X birim, A E A F eşittir alan F C D. Evet, alanların birbirine eşit olduğunu, E A F'nin F C D'ye eşit olduğunu söylemiş arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Peki yazalım. Neresi orası? E A F. E A F. Biz buraya alan A diyelim. Bu da A olsun. Peki biz buraya B dersek, hani bu açılarımızda ortak olduğu için arkadaşlar bir bölü iki çarpı, evet, on çarpı üç çarpı sin alfa eşit olmalı. Alanlar birbirine eşit, görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, alanlarımız ne geldi? Birbirine eşit geldi. Bu da A artı B, bu da A artı B. Onu yazacağız. Devam ediyoruz. bir bölü iki çarpı bildiğimiz kenar dört. Burası üç artı x. Evet, çarpı sin alfa. Sin alfalar gitti arkadaşlar.
bir bölü ikiler de gitti. otuz buradan. Evet, bunu çarpalım. otuz eşittir on iki artı dört x. E, on sekiz eşittir dört x ise x dokuz bölü ikiymiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Karacan T V izlemeye devam edin. Başarılar diliyorum.